Evet arkadaşlar, Coin Gezgini'nden herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Shiba Inu 1 dolara yükselebilir mi sorusunu hep beraber cevaplandıracağız. Shiba Inu'nun 1 dolara ulaşabilmesi için şu anki fiyatından %4 milyon üzerinde bir artış yapması gerekiyor. 2021'de %49 milyon yükselen SHIB için bu sayı pek de imkansız görünmese de bazı sebepler SHIB için 1 dolar hedefinin imkansıza yakın olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Shiba'nın şu anki toplam arzı yaklaşık olarak 550 trilyon. Yani şu an tüm dünyada dolaşımda 550 trilyon adet SHIB var arkadaşlar. SHIB'in toplam piyasa değeri ise 13 milyar dolara yakın. Küçük bir matematik yapalım. SHIB eğer 1 dolara ulaşırsa Shiba'nın toplam piyasa değeri 550 trilyon dolara çıkacak. Kıyaslayabilmeniz adına kripto para piyasasının şu anki toplam değeri 1.92 trilyon dolar olduğunu anımsatalım. Shiba'nın 1 dolara ulaşmak için tüm kripto paraların toplamından 230 kat daha değerli olması gerekiyor. Bir kıyaslama daha yapmak gerekirse arkadaşlar, 2020 yılında dünyadaki tüm ülkelerin toplam gayri safi yurt içi hasılası 85 trilyon dolardı. SHIB'in 1 dolara ulaşma yolunda bu miktarı da kabaca 6'ya katlaması gerekiyor. Yani bu imkanlı mı? Evet arkadaşlar, imkanlı, imkansız diye bir şey yoktur ama bu çok zaman alacak bir şey. Peki arkadaşlar, matematik bunu söylüyor şu an. Peki diğer sebepler ne anlatıyor? Yani Shiba'nın 1 dolar olması yolundaki diğer sebepler bize neler fısıldıyor? Hemen bunları da aktaralım size. Elon Musk etkisi ve diğer ünlü isimlerin desteği çok önemli zaten. Bunları hepimiz biliyoruz. Daha önce Dogecoin'i pumplatan, Shiba'yı pumplatan, birçok coin'i pumplatan genel olarak dünyanın en zengin insanlarıydı. Shiba'nın 2021'deki yükselişinde bazı bariz tetikleyiciler vardı. Bunları Shiba'nın 2021'deki yükselişinde bazı bariz tetikleyiciler vardı. Çoğu meme coin'de olduğu gibi bu tetikleyicilerin saman alevi etkisi yaratabilecek kısa vadeli etmenler olduğuna şahit olduk. Bunların başında kim geliyordu arkadaşlar? Hepimizin bildiği Elon Musk etkisi geliyordu. Yani Elon Musk'ın atacağı bir tweet, yapacağı bir anlaşma Tesla'yla ya da Shiba'yı öne çıkarabilecek herhangi bir hareketi Shiba'nın 1 dolar hedefine daha hızlı ulaşmasını sağlayacaktır. İkinci olarak Shiba'nın 1 dolar hedefine ulaşmasındaki ya da ulaşamamasındaki en büyük etkilerden birisi olduğumuz tarihler arasında Shib Army yani Shiba ordusunun güç kaybetmesi.
Ünlü isimlerin de zaten desteğinin yanı sıra SHIB'in SHIB Army adı verilen devasa bir topluluğu olduğunu da hatırlayalım. Arkasında böylesine büyük bir güç varken SHIB'in istikbali adına olumsuz konuşmak geçmişte pek de güvenli değildi. Ancak bu önemli kitlenin son günlerde etkisini sürdüremediği görülüyor. Üçüncü olarak meme coin mi değil mi? Bu yatırımcıların kafasındaki en büyük sorunlardan birisi. Şaka temelli kripto paralar bildiğiniz üzere 2021 yılında ortalığı kasıp kavursa da yatırımcı nezdinde bir güvenilirlik sağlayamadığı için yatırımcılar arasında çok büyük heyecan yarattığı günleri kaybetmiş gibi görünüyor. GameStop çılgınlığıyla başlayan meme stock dalgasının belki de bir uzantısı olarak yorumlanan meme coin furyası o yüzden 2022'de bir soru işareti haline geldi. İnsanların meme coin'e ya da tokenlara bir coin kadar, bildiğiniz üzere bunlar farklı şeyler, bir coin kadar güvenmediği açıkça görülüyor. Yani bugün Bitcoin'in belli bir arzı var. Bitcoin'in belli kullanıldığı yerler var. Shiba'ya Bitcoin kadar ya da atıyorum gerçekten madenciliği yapılan coinler kadar güvenilmediği bariz belli. Ödeme yöntemi olarak kullanılması SHIB'i kurtarabilir mi? Arkadaşlar bir önceki videomda da söylediğim gibi büyük spor mağazası Shiba ile ödemeyi kabul etmişti. Dünyada birçok büyük şirket Shiba ile ödemeyi zaten kabul etmeye başladı. Ama Shiba'nın bir ödeme şekli olarak kullanılabilme özelliği bakımından eşsiz değil arkadaşlar. Birçok piyasada yaklaşık şu ana kadar 20 binden fazla token coin var. Bitcoin gibi diğer kripto paralar çok daha fazla satıcı tarafından kabul ediliyor ve bir ödeme aracı olarak tüketiciler arasında çok daha popüler konumdalar. Bu da Shiba'nın Bitcoin veya diğer popüler kripto paraları baskın ödeme yöntemi olarak geride bırakmasının çok zor olacağı anlamına geliyor. Bunu başarmadan herhangi bir kripto paranın değer kazanmaya devam etmesi zor görülüyor arkadaşlar. Peki yani bu kadar şey söyledik, hiç mi umut yok? Kripto para piyasası belki de sürprizlere en açık finans piyasalarından biridir arkadaşlar. Ben bu piyasada 5 yıldır varım ve gerçekten neyin ne zaman nasıl yükseleceğini hiçbir türlü kestiremiyorsunuz. Ama ayrıca her yıl yeni bir trend ortaya çıkıyor ve yatırımcıların peşinden sürükleyebiliyor. İlk başta Chiliz oldu, Shiba oldu, daha sonra Bitcoin oldu. Bunlar belirli dönemlerde yatırımcıları peşinden sürüklemiş büyük madeni paralardır. Hal böyleyken Shiba gibi patlayıcılığı yüksek bir kripto paranın nasıl bir yol izleyeceği imkansızı mümkün kılabilme potansiyeli sebebiyle büyük bir muamma arkadaşlar.
Özetle 1 dolar hedefi Shiba için matematiksel ve mantıksal olarak imkansıza yakın görünse de dalgalanmaların her daim gündemde olacağı aşikardır arkadaşlar. Ne yapacağız? Öncelikle kripto para projelerini değerlendirirken yatırımcıların aslında çok basit bir ilkeye bağlı kalması gerektiğini söylüyorum. Şu fiyata ulaşır mı? Kafasından bir kere çıkın. Ne kadar yararlı olduğuna odaklanın.